Ferit, küre şeklindeki bir su balonunu mümkün olduğu kadar suyla doldurmak istiyor. Satın aldığı balonların yarıçapı 3 santime kadar genişleyebiliyor. Çok büyük değiller. Eğer kürenin hacmi, bu yarıçapın hacim fonksiyonu 4 bölü 3 pi r küpse, Ferit balona santimetre küp cinsinden ne kadar su koyabilir? Şimdi buradaki fonksiyonda yarıçap r'ye santimetre cinsinden bir değer verdiğinizde fonksiyon size santimetre küp cinsinden hacmi verecek. Yarıçapın hacim fonksiyonu eşittir 4 bölü 3 pi r küp. Burada diyor ki satın aldığı balonların yarıçapı 3 santime kadar genişleyebiliyor. O zaman yarıçap 3 santime ulaştığında hacim ne olacak hesaplayalım. Kısaca burada yapmamız gereken şey, 3 santimi fonksiyonumuzun tanımına yerleştirmek. Yani her r gördüğümüz yere 3 koyacağız. Karışmasın diye aynı renkte yazayım. Yani v3 eşittir 4 bölü 3 pi, burada r küp yerine 3'ün kübü yazacağız. 4 bölü 3 pi, 3'ün küpü. Fonksiyonun tanımının görevi budur. Buraya koyduğumuz değer fonksiyonun açıklamasındaki r'yi değiştirecek. Dolayısıyla v fonksiyon 3 eşittir 4 bölü 3 pi, 3'ün küpü de 27 eder. 27'yi 3'e bölersek 9. Yani burası 9 çarpı 4, 36 pi olur. Buradaki santim de o zaman bu taraftaki değer de santimetre küp olur. Bu yüzden Ferit'in balona doldurabileceği suyun hacmi 36 pi santimetre küp olur. Bu kadar.